Benim çocuklarım yalan söylüyorlar, ne yapayım bu durumda diye sormuş hocam. Sadece soru bu, kısa bir soru. Çocukların yalan söylediğini ifade ediyor. Bu durumda ne yapmam lazım? Hangi yönteme başvurmam lazım ki yalan söylemesinler?
Şimdi çocukların diyelim ki yaşları önemli. Yani küçük yaşlarda söylenen yalan, diğer, yani mesela kaç yaşındadır çocuklar?
Hı hı.
Çünkü bazı yaş grupları var. Küçük yaşlar diyelim 3-5 yaş arası veya 5-7 yaş arası. Yani o yaşlardaki şeyler çok fazla dikkate alınmaz. Yani çünkü o çocuk bir süre sonra zaten onları atıyor.
Evet.
Çok fazla şey değil ama söylediği yalan diyelim ki böyle alışkanlık haline getirmiş ve sürekli yalan söylüyorsa burada yaş önemli değil. Hangi yaş olursa olsun. Annenin veya babanın bir kere o çocuğa yalan söyleme değil de yani bu şekilde doğrudan etiketleyerek değil veya sen yalancısın değil. Yani bu şekilde değil. Doğru söyle, doğruyu söylemen gerekir. Bak bu söylediğin şey haksızlıktır, ayıptır, günahtır gibi o çocuğu yaptığı yanlışın şeyiyle tanıştırmak. Yani o çocuğa bir şeyler kaybettireceği. Yani mesela bir çocuğun en çok istediği şey nedir ailede? En çok aradığı şey nedir? Ailede annesinin gözüne girmek, babasının gözüne girmek, büyüklerin gözüne girmek, onların yanında değerli olmaktır.
Evet.
Çocuk en çok bunu arar. Onların kendisini takdir etmesi, fark etmesi. Çocuk bunu kaybetmekten korkar. Yani çocuk işte anne babasının gözünden düşmekten, onların yanında değersiz olmaktan, kıymetsiz olmaktan korkar. Dolayısıyla o çocuğa bir kere yani bak sen böyle bir şey söylüyorsun, bu sana yakışmıyor gibi. Bu tür uyarılar çocuğu ürkütür, çocuğu korkutur yani. Ama çok böyle aşırı keskin uyarılar veya çocuğu etiketlemeler ve sen yalancı bir çocuk oldun, sen yalancısın demeler bu çocukta iz bırakır. Yani bunlar tehlikelidir. O yüzden çocuğa yaptığın şey doğru değil, ayıptır, günahtır, bak haksızlık ediyorsun, işte bu söylediğin şeyin aslı yoktur ve sen bir daha bunu söyleme gibi bir yer tonları biraz daha artık durumuna göre artırılabilir yani.
Evet.
Bu uyarı tonları günahtır, ayıptır. Buradan başlanır. Bu tonları arttırılabilir ama mutlaka uyarması lazım. Mutlaka uyarması lazım, kızması lazım. İşte hatta yer yer eğer çok ileri düzeydeyse bir takım cezalar da verebilir. Yani sen yalan söylediğin için artık onun yanına seni göndermiyorum.
Ve yalan söylediğin için artık şu, neyse alakalı olan şey onu elinden alıyorum. Veya okulda okula mı gidiyor? Mesela ben bugün okula geliyorum. Neyse yani biraz daha caydırıcı sert önlemler alabilir.
Evet.
Alması da gerekir. Eğer tabii küçük yaşlarda ise. Büyük yaşlarda diyelim ki artık ergenliği falan geçmiş yani 18-20'li yaşlar. O yaşlarda da yalan söylüyorsa bir kere o yaşlar artık anne babanın sorumluluğuna girmiyor. Yani anne baba burada vebal altında değil ama o yaşlarda söylenen yalanlar için de karşı tarafı kesinlikle ifşa etmek lazım. Yani nasıl diyorum? Oğlu diyelim ki büyük yaşta yalan söylüyor. O yalanını onun yüzüne ifşa etmek. Yani yalan olduğunu ona delille söylemek, göstermek lazım. Yani utandırmak lazım. Utandırmak lazım. Bak sen bu konuda hep şunu söyledin veya şunu söylüyorsun ama al sana doğrusu. Al sana doğrusu. Bu karşıdaki kişi kaçamayacak şekilde. Kaçamayacak şekilde. Çünkü yalan nedir? Aslı olmayan şeydir. Eğer aslını siz gösterirseniz karşıdaki kişi yine ısrar ediyorsa o zaman o artık vicdanı yara almıştır. Vicdanı bozulmuştur. Yani ne diyoruz? Çürümüş diyoruz ona. Yani Allah korusun. Yani o eğer öyle gidiyorsa onun nerede duracağını da bilemezsiniz. Yani muhtemelen artık bir nasıl diyelim kriminal bir şeye de dönüşebilir. Yani bir süre sonra kendini hapiste de bulabilir. Çünkü yalan eğer alışkanlık haline gelmişse işte bugün hani dolandırıcılık dediğimiz başka ne var? İşte sahtekarlık dediğimiz bunlar bunun meslek vücut bulmuş hali oluyor. Meslek hali oluyor. Yalancılık mesleği gibi bir meslek var. O yüzden muhtemelen küçük yaşları kastediyordur.
Yani muhtemelen öyle.
Yani küçük uyarılardan başlayarak sürekli kızmak, yani kızmak derken yani çocuğun bunu fark etmesi lazım. Yani yalandan annem rahatsız oluyor.
Evet.
Yalan söylediğim zaman babam rahatsız oluyor ve bunun bana olumsuz dönüşü var. Olumsuz bir karşılığı var. Bunu çocuğun bilmesi lazım.
Evet.